Şimdi motorların içinde VFR 800 de var. Kaç modeldi bu? 2008 mi 6 mı?
2006 model VFR 800.
2006 VFR 800.
40 binde galiba.
<clears throat> 40 bin oldu mu? <laughs> 40 bin oldu mu?
Geçmiştir belki. Belki 40 bini geçmiştir.
Bu abi ikinci sahibi herhalde.
İkinci sahibi motoru Mustafa abi.
Kaç binde aldı bunu?
Vallahi işte 6 sene, 6 veya 7 seneden beri motor Mustafa abi de.
20.
Aldı.
Kırmızı ateş etti. Güzel bir
Tabii çok güzel motor ya. Motor ben çok VFR bakıyorum. Çok hevesim var VFR'lere. Mustafa abinin motoru şimdi arkadaşımız beraber onu gördüğüm için hiçbir VFR'yi beğenmiyorum ben. Hani beğendiğim VFR'lerde ara sıra denk geliyor böyle çok yüksek rakamlara. Ya VFR'ye de para verilmez deyip vazgeçiyoruz. Hani bu temiz motor VFR bu motor. Nesi var ya ben VFR'yi sen de kullandın VFR'yi ikimiz de tecrübe ettik. Ben anlatayım sonra sen anlat abi ne hissettin. VFR şimdi V silindir zaten. V4 motor. Şimdi sesi zaten Racing gibi değil. Tamam V4 silindir sesi var ama artık bu 6000 devirden sonra o ses geliyor. Orijinal egzoz var üzerinde bu motorun bu arada. Sesi de böyle bir hani F1 sesi var ya böyle benim daha hoşuma gidiyor mesela böyle bir.
O yeni Ducati V4'lerde de böyle F1'i anımsatan bir ses var V4.
Evet o ses. F1 anımsatan bir ses var. V silindir olduğu için çalışma sisteminden zaten. Hani o ses veriyor. Benim daha hoşuma gidiyor. Bir de bir tek açıyor. Bir tekten sonra da o ses bir incelmeye başlıyor. Şimdi Racing gibi değil. Enduro gibi de değil.
Baktığında racing ama çantası çok mesela bilmeyen adam buna racing der.
Çantaya soksan Racing. Bir de şu var abi şimdi insanlar VFR'yi yakından görmeyen fotoğraftan bakınca ne çirkin lan bu motor diyor. Arkadaşlar yakından motor ciddi anlamda ya çok güzel yani <laughs> böyle.
Çıplak gözle daha güzel.
Döner döner lan bu neymiş lan bu motor diye.
Kimi motorlar fotoğrafta çok yakışıklı çıkar, yakından güzel değildir. Kimi de fotoğrafta düzgün çıkmaz ama yakından baktığınız güzeldir.
Tabii tabii. Çok abi ya böyle
Bu motor yakından bakınca detaylara falan girince çok güzel.
çok güzel abi ama karşıdan baktığın zaman da VFR böyle aa ne motoru diyorsun. Fotoğrafı çekiyorsun fotoğrafta çirkin. Hani fotoğraf görüntü fark ediyor yani ya ben VFR'de böyle bir saçma bir özellik var yani.
Yakıtı nasıl? Kullanımı nasıl? Kullanımı nasıl?
Ben şimdi kullanayım hissiyatı. Şimdi ben kaç kere kullandım VFR'yi? 4-5 kere kullanmıştım ben VFR'yi. Yolda, uzun yolda kullandık değiştik motorları.
Evet.
Motor kullanımı uzun yolda belki bel ağrısı yapar insana. Çünkü motorda
Ama arkadaş 650 kilometre yol geldi. Gecede zıpkın gibiydi yani.
bizden az yoruldu yani neredeyse. Zıpkın gibiydi.
Yok, yani bir racing makineden inince biz hoşaf olurduk eskiden. Öyle bir belirti yok adamda yani.
Ya yok ha ben de şimdi kullandım kullanırken mesela ama ben şimdi yorulmadan indiğim için motordan diyorum ki acaba diyorum 300 kilometreysem yorulur muyum?
Peşimizden geldi.
Şimdi Mustafa abi bakıyorum yorulmuyor. Diyor ki ağırmıyor da fazla diyor. Hani ağırmıyor fazla da adam belim ağrıyor demiyor dahi.
Demek ki oturuş pozisyonu süper pozisyon.
Hani ayrı konu biz hani motor adam belim ağrıyor adam Bulgaristan'a gidiyor geliyor ya tek başına falan.
Hani
VFR yani gördüğünüzde ha buraya ezikmiş öyle bir şey yok.
hayır hayır.
Bu uzun yol motoru gibi.
Ne yakıt olarak ne kullanım tarzı olarak ne gaz hissiyatı olarak racing değil. Bir tek açtıktan sonra evet bir racing havasına giriyor motor. Hızlanması çok değişiyor. Ses değişiyor.
Kaç beygir VFR?
VFR 110 beygir galiba. 110 bandında tabii 110 beygir 800 cc.
110 beygir 800.
Yakıt da galiba şu anda 5,5 yaktı.
Evet, 5
Yani DL1000'de aynı yaktı. DL1000 500'ten daha az yaktı belki ama.
Normalde VFR bu motorun 5 litre 5 litrenin altını bile zorlaması lazım o koşullarda ama VFR bir tık yakıtı var. O da V4 olması, VTEC açması.
Aynen. Tabii bir tek açması V4 olması belki şimdi biz o kadar da ben mühendisliğini bilmiyorum abi. Yani o kadar araştırdığım bir motor değil benim bu.
Bunun yeni model Crossrunner'larda da o VTEC'in açtıktan sonra yakıt arttığını söylüyorlar.
Tabii açar abi. Yani abi V abi bak şimdi V silindir çiftte de aynı şey.
Biraz
Çift silindir V silindir olan motorlar fazla yakıyor. Bu V motorda abi hayır, normal çift silindirde de aynı şey abi.
ya sonuçta 4 silindir. O da
Şimdi V silindir motor DL1000 fazla yakıyor ya baktığın zaman. Hani binlik bir sıralı çift silindir motor daha az yakıyor.
evet.
Hani çoğu zaman öyledir yani. Mesela bakıyorsun 950 cc Vios 4.7 yaktı. Şimdi bir Tracer 700'de bakıyorsun çift silindir sıralı. Bildiğin 3.7'lere 3.8'lere düşüyor motor kullanırken. Şimdi yakıt çok değişiyor. V motorda yakıt var. Bunu herkes bilsin yani. V motorun tarzı çok değişik.
Sıralıya göre.
Tabii sıralıya göre kullanım şeyi de farklı V motorun. Hani gaz tepkisi bile farklı V motorun.
Evet.
Hani şimdi bunu bilerek aslında kıyaslamak lazım. V motorlar yakıyor. Bu bu kadar basit. Neye göre yakıyor ama? Şimdi o da var.
Bir tık ne olur 100 kilometrede yarım litre.
Yarım litre fazla yakar. 100 km yarım litre fazla yakar.
Aynen o kadar. Evet.
B motorun verdiği tork daha değişik. Alt devirleri daha dolu.
Sesi daha farklı.
Sesi daha farklı oluyor.
Virajı falan nasıl?
Ve şimdi VFR'nin virajı, ben şimdi Racing motoru daha önce bir kere kullanmıştım.
VFR.
O da K5'ti. Sene 2013. Selahattin abinin hiç unutmuyorum. İlk kullandığım motordu.
Tamam.
Hepsini söyleyeyim abi.
Viraj aldın mı?
Ne virajı abi? Otobanda düz yolda gazladım.
Ya bilmiyorum.
3 şerit yolu bilmiyordum.
Ya anlayacağın şeyi bilmiyorsun. Racing şeyini bilmiyorsun.
Bilmiyordum. Ama buna bindim. Bunlar da yani motor kullanıyoruz. Kaç sene oldu? 10 sene oldu neredeyse. Virajı böyle giriyorsun. Ya çok değil. Bana çok tuhaf. Racing gibi herhalde hani.
Çizgiyi tutturuyor mu zaten?
Çizgiyi kendi tutuyorsa sen bir şey yapmıyorsun ki.
<laughs>
Bir de şey var yani motorda hani.
Kendi dönüyor bu diyor.
Tabii kendi dönüyor ya. Komik bir motor ya. Böyle böyle abi şey kendini yatır hani tabii kontra zaten istemsiz bir şekilde baktığın yere veriyorsun zaten bu.
Nereye bakarsan oraya gidiyor.
Yani bilinen bir şey. Bilinçli zaten kullanırsan çok iyi dönüyor ya. Yani şaka gibi motor yani. Veriyorsun hep aynı çizgide.
Şimdi VFR'nin bir de arka tek maşa var VFR'de.
Şaşmıyor.
Çoğu motorda yok bu. Mesela bu tek maşayı insanlar daha çok Multistrada'da gördüler ilk.
Tabii İtalyanlar da.
Tek maşa, tek maşa. Onlar pazarlamayı çok iyi yaparlar yani.
Bu da İtalyan tasarımı zaten.
Pazarlarlar böyle şeyleri. Onda Hatta VFR'nin ki adamlar araba jantı gibi 4 tane bijonla bağlamışlar. Araba lastikçisini sökebiliyor.
Tabii tabii.
Öbürküler gibi özel aparatlar, özel vidalara falan kaçmamış. Yapabilmişler yani adamlar.
Tabii niye Multistrada böyle yaptı Ducati?
Hem de kombine çalışan ABS'si var değil mi? ABS var.
Kombine ABS var. Freni çok iyi. Hatta ben 220'de giderken önümüzde araba çıktı.
Ani fren.
Ani fren yaptım. Ben DL'den inip ona binip
Ama bir de mesela kilosu var bu motor. Kilosu olmasına rağmen duruyor.
kilo 200
220 kilo.
tabii 220 küsür kilo. İlk baktığında insan çok büyük geliyor ama büyük motorlardan buna binen adam ufak geliyor. O da ayrı bir şey.
Yani bu yapısı gereği daha küçük duruyor.
Şimdi tabii ya daha küçük duruyor.
Ama o ağırlığı hissettiriyor mu acaba? Şehir içi.
Mesela az önce burada sokarken motoru geri çekerken tabii biraz hissediyorsun ama ağır motor 200 kilo motor çekiyorsun şurada.
Hissediyor mu? Yani bu ağırlık merkezi biraz daha aşağıda olduğu gibi büyük motora benzemiyor tabii. Yığılmıyor sağa sola.
Daha o güzel ama işte. Mesela DL1'i sağdan sola çekerken biraz korkuyorsun devirmeyeyim diye de bunu korkmuyorsun.
Yukarıda ağırlık.
Elini bisiklet gibi alıp da böyle kendini dayayıp çekebilirsin. Sağa sola götürebilirsin. Daha rahat hareket edersin. Yani kullanım hissiyatı biraz ses seven insanlar, dört silindir seven insanlar çok güzel. Racing almıyorum arkadaş. Ben arkadaşlarımla bineyim. Türkiye turuna çıkayım.
Uzun yol.
Uzun yola gideyim. Ben başka ülkelere gitmek istiyorum. Yani şimdi yurt dışına çıkmak istiyorum.
Ama rüzgar almıyor. Hem racing gibi gözüksün diyen adam için.
Hem racing hani ben niye için? Şimdi adam bir tane motor alabiliyor kimisi. Evet kimisinin de şöyle bir şey var abi. Şimdi herkesin de farklı hayatları var.
Sevmiyor ki enduro ya abi. Yüksek sevmiyor biliyor.
Enduro'yu sevmiyor abi. Bir de ben diyor ya ben şehir içinde kullanacağım. Gazlayacağım otoban çıkacağım diyor. Motorla hem gazlayayım diyor. Hem diyor seyahat edeceğim diyor.
Her işe gelsin bu standart.
Her şey bir tane motorum olsun diyor. Ben uğraşmıyorum o motor bu motor diyor. Bir motorum olsun her işe gel. Harbiden de ciddi anlamda hem onu sevip de hem yol yapmayı seven adamın bir numaralı motoru. Hani benim gözümde öyle attı. Ben VFR'e bakmamın tek sebebi uzun yola gelip bir de hani arada otobana işe giderken bir gazlayayım böyle bir sabah işe giderken moralimi yukarı alayım.
Gazlarım diyor.
İşten dönerken böyle bir mutlu eve döneyim. Şey veriyor. Mesela DL1000'de ben bunu yaşamıyorum işte. DL1000'de biniyorum. Sanki bir emekli olmuşum. Emekli maaşını çekmişim. Eve gidiyorum.
Hanım yoğurt ekmek al demiş. <laughs> Eve gidiyor.
Zaten diyor hanım yoğurt ekmek diyor. Arkaya pazarlığı diyorum koyuyorum ben gidiyorum çantaya. Hani o var. DL1000'de mesela o bak açık konuşuyorum abi ben şimdi DL1000'de ciddi anlamda bu gazlayayım hiç gazlayamıyorum. Normalde ben motoru bindiğim anda gazlarım her arabaya sollarım. Lan buna biniyorum arabaları sollamıyorum. Şeridinde gidiyorum. Motor sollamaz mı?
O şey vermiyor.
Sollar ama hissiyat vermiyor ki.
Hissiyat.
Hissiyat bana diyor ki sakin ol dostum motorla gidiyoruz ne güzel. Ha.
Multistrada'da da sakin bineceğim ben diye binip lan kuduruyoruz. Niye kuduruyoruz biz? Gene niye gazladım ben ne getiriyorum motor seni?
Abi ben onu 950'ye en son kullandığımda onu düşündüm yani.
Onun karakteri o yani.
Ben DL1000'e biniyorum. Çıkıyorum sanayiden. Hiçbir şey sollamıyorum. Lambayı bekliyorum. Aralardan fazla böyle şey.
Dur
950 bindim. Araba ben geçeceğim onu. Sağından geçeceğim, solundan geçeceğim. Hani <laughs> içinden geçeceğim.
İçinden geçiyor.
Sahibi içinden geçiyor yani herkesin. Abi cidden anlamda bak o hissiyatı veriyor. Çünkü oturuş, duruş.
Çünkü duruştan öte Multistrada'nın alt devirleri Motorun sesi kötü alt devirde. Titreşimi fazla.
Tabii yukarıda kendine geliyor.
Diyorsun ki ya titriyor bu motor, biraz gaz açayım diyorsun. Gaz açınca da yürüdüğünü fark ediyor motorun. Bu sefer seni sürekli böyle gazla, motor da diyor ki yüksek devirde ben rahatım abi. Yüksek devir kullanmıyorum diyor motor.
Tabii.
Yüksek devirde her şey çok güzel motorda.
Aşıma bak yüksek.
Düşük devirde titriyor. Sesi güzel çıkmıyor.
Harbiden şimdi DL1000 de öyle.
Sana bir şey hissiyatı veriyor. Ya ne oluyor? Niye böyle? Bir de Japon motordan binen adam onu çok yadırgıyor.
Tabii
İlk Ducati ile başlasa belki ona çok takılmayacak ama
ya ilk motoru olsa takılmaz. İlk motor kim başlar ona?
böyle bir şey.
Çok az.
Ama şimdi Japon'dan binince buna lan ne oluyor diyorum.
Ha şöyle oluyor abi.
Gaz açıyorum lan bir şey yokmuş, tamam gaz açayım bari.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? İnsanlar Çin'le başlıyor bu işe genelde. Bu parayla eşdeğer değil. Herkes bunu Çin'le başlıyor.
<laughs> Aynen.
Benim bildiğim utlu, çok zengin adam abilerimiz de var.
Parası olan da önce denemesin sonra.
Çin'le başladı bu işe. Hani biz de Çin'le başladık. Yani bizim durumlar belli. Biz çalışan insanlarız. Çin'le başlıyor. Japon'a geçiyor. Sonra bu müsaade alıyor. Çin'e dönmüş gibi oluyor ilk başta. Buna lan diye şangır şungur şangır şungur şangır şungur şangır şungur.
Aynen öyle.
Sanki bir civata kutusu sallıyordu aşağıda falan. O var abi. Yani ciddi anlamda sesi çok çirkin yani motorun.
Evet öyle çalışıyor. Ya zaten çalışma prensibi öyle. Çubuklarla falan siboplarla çalışıyor.
Ama yüksek devirlerde yanımızdan geçiyorsunuz.
Yüksek devirlerde değişmiyor.
Bak yüksek devirlerde ciddi anlamda Multistrada'nın sesi Japon'un çift silindirinden çok daha güzel. Çünkü böyle bir
Japon'un çift silindirinden ses çıkmıyor ki.
çıkmıyor. Mesela ben çalıştırıyorum. Bum, bum, bum. Benim şey böyle hani böyle bir makine çalışır ya böyle alıştığımız
MT-07 ile Monster'ın egzozunu düşün.
çok farklı.
Arada dünya farkı.
Monster'da bir ses var. Akıllara zarar. MT-07'de
Egzoz da bile çıkmıyor.
egzoz zaten kap gibi ses çıkıyor motorda.
Apache. <laughs> Kap kap kap.
Tabii MT-07 değişik motor. Ben sevmiyorum. Seven çok var. Abim de var. Sevmiyorum yani. Güzel motor değil bence. Yani her motora salladı zaten. Altına sövene hakkım helal değil arkadaşlar. Müslüman insanların birbirimize küfür etmeyelim. Kötü yani biz.
07 kullananlar yapıştırın. 07 güzel motor.
Ya güzeldi abi.
Ama şey hissiyatı var. Nasıl şehir içi motor? Alayım uzun yol gideyim öyle bir motor.
Değil. Uzun yolda abi benim bak aç MT-03'le.
Gelmedi işte adam 07'si var diye gelmedi uzun yol.
Aynen bir arka abim benim 07'si var diye gelmedi. Ben size baş edemem yolda dedi. Boynum kopar dedi yüksek süratlerde dedi.
Rüzgardan.
Gelmedi. Niye bunu dedi. Ben söyleyeyim size. Ben MT-03 kullanırken 150 kilometre hız, sabit hızda çok rahat bir şekilde motorun üstüne oturup gidebiliyordum. Kafam geriye gitmiyordu hiçbir şekilde. Çünkü MT-03'te öyle bir yapı var.
MT-03'te depo aşağı, oturma yeri aşağıda, depo yukarıda ve içine seni alıyor mu?
İçine oluyor. Bir de şu var abi. Bende cam yoktu. Biliyorsun.
Evet.
Cam yok abi. Motora cam yok. 150 gidiyorum tabii rüzgar alıyorum ayrı ama kafama bir yerden bir baskı olup da bir kask böyle gideyim. Böyle bir şey yaşamıyordum. Onu 160, 170'lerde yaşıyordum. 175'te limiter açıyordu. Yani 165'ten sonra gene MT-07 kadar itlemiyordum.
O
Rahat bir şekilde gidiyordum.
07'de oturma yeri yüksek ve önden gelen rüzgar senin kafanı yalayarak geri gidiyor ve kaska çok
Tabii. Abi 140'la gidemiyorsun motorla.
100 MT-07'ye biniyorsun.
MT-07'nin yüzü şeyin 150-160'ı gibi fark ediyor.
Evet.
O kadar fark var arada. Şimdi işte
Çok fark vardı. 140 ile 130 ile motorla gidemiyorsun ya.
MT-03 660 bu arada.
Tabii MT-03 660. Şimdi MT-07 130'dan sonra sanki buradan biri elini böyle basıyor ya geriye. Öyle bir abi çok sıkıntı ya böyle diyor 200 yapayım 200, 220 yapayım da.
Kaska evet bazı. Ama zaten daha iyi. MT-07'yi yeni insanlar alıp kullanıyorlar.
Tabii biraz
O rüzgar istonlara gazlama şeyini kırıyor.
kırıyor. Çok çabuk tekere geliyor. Ben ikinci viteste elinde giderken debriyajsız açıyordum hemen tekere alıyorsun.
İyi bir şey mi? Aslında değil.
Yani değil aslında iyi bir şey. Tamam abim tecrübesiz.
Apache'lik için değil.
Ne yaptı?
Ters
Öğrendi biraz teker yapmayı. Aa kızlar geçiyormuş demiş. Abim bekar bu arada. Yakışıklı yakışıklı yakışıklı.
Talipliler aşağı yazarsa oradan bakarsın.
Tabii benim gibi değil. Yakışıklı, renkli gözlü falan. Hiç alakamız yok abimle de. Bir açıyor gazı.
Fırat gene iyisin bak sana. Gene kardeş işte gene.
Ya biz yine sevmiyoruz mevmiyoruz ama abi gene ne yapacaksın?
Gene kardeş. <laughs>
<laughs> Açıyor gazı. Sonra diyor gökyüzünü gördüm diyor. Şöyle diyor. Açtım kollağımı diyor.
Rabbim sana geliyor.
Ha. Sonra baktım diyor motor gidiyor diyor. Düşmüş. Motor bak gidiyor. Baktım yağları akıyor giderken diyor.
<laughs>
Bir 5500 lira olduk yani o motorda. O şekilde.
Kaç sene önce?
2 sene önce. 2019'da 5500 TL. Ne değişti? Arka plakalık değişti. Arka sağ sol granaj değişti.
Gene iyi parça fiyatı. <laughs> Gene iyi.
Stop değişti. Sel arkası granajı ayrı galiba oldu. O değişti. Bir de şu var. Motor yamulmadı. Öyle.
Şasisi masası bir şey olmadı yani.
Şase masaya hiçbir şey olmadı motor. Baktığın zaman
Ya sonuçta kaç kilometre teker? Hızlı giderken birinci vites değil mi?
birinci viteste alıyor. Direkt ters dönüyor motorlar.
Ya 30-40 kilometre.
Tabii 30-40 kilometre o hızlarda yapmış.
Bir de koruma takozu falan da var.
Tabii koruma takozu falan hepsi var. Koruma takozu zaten düştüğü anda kırılmış zaten.
Ama gene korumuş yani şaseye kadar.
Şase granaj ön tarafta hiçbir şey yok mesela motor.
Kuyruğu aynen önde.
Çok komik. Motor sürüklenmiş hani abi diyor, döndü böyle diyor. Ya diyor, motor ön granajında hiçbir şey yok. Sadece kuyruk ters döndüğü için motor yere vurmuş kırmış.
Yere vur.
Hani ilk oraya düştüğü için.
Normal işte tekerde yere vur.
Bir de ne yapmış? Koltuk arka pardon ön sürücü selesinin kenarı yırtılmış.
Normal.
Normal. Yani MT-07'de böyle motor. Gaz açarsan sen ağzına girer adamın motor. Hani harbiden de öyle abi.
Evet birinci viteste çok.
Öyle ben değil mi?
Ben de bir sefer ters dönüyordum.
Sen dönüyordun ya. Ben şey oldum bir kere.
Kontrolsüz gaz açmayın.
Çıktım böyle cebimi kapatmaya çalışıyor. Elimde gazda. Ve kapatmaya çalışırken böyle hani insan bir tepkisiz gaz böyle çekersin ya. Bu gazı ya dokundu ya. Dokundu motora. Böyle bir gezdim motorla. Bir düşüyordum ya az kalsın motor pıt diye böyle bu tarafa gidiyordu motor böyle. Elimde böyle alıp buraya koyacaktım motoru. Ama düşmedim yani. Öyle şakaya gelmez yani. Buramı karıştırayım. Gaz elimde. Dikkatli olacaksın gazını açarken motoru. Ya ben yaptım. Üçüncü viteste gidiyorum. Debriyaj bırakayım dedim. Yani hızlı. Bu motor 3'te falan tekere geliyor.
Sende geliyor, bende gelmiyor.
E sen de gelmiyor, ben de geliyor.
Ben alamıyorum belki de.
Yani 3'te tekere geliyor motor. Üçüncü viteste tekere gelen bir motor. Ya ıslak zeminde 3 ile gazını açacaksın. Hard diye. Harbiden hiçbir şey yok.
Çekiş kontrol yok, hiçbir şey yok. Amortisör ayarı yok.
Amatörler şehir içi için mükemmel zaten.
Manuel ayarı yok. Evet. Yumuşak bir amortisörü var.
Yumuşak, çok ses yapmıyor. Bir de motor çok sessiz.
Evet, ses.
Hani benim abim çok takıntılı. Hani çok kilometre yaptı. Kaç yaptı? 20 bin yaptı.
Hemen hemen altından beri 20-25 bin yaptı motoru benim.
20-25 bin yaptı. Artık çok alıştığı için motor her şey ona ses gibi geliyor. Ama baktığın zaman cidden mi? Ben bindiğim zaman
Sessiz güzel motor. Ya şehir içi böyle adam gibi kullanacaksan güzel motor.
ya şu da var. Ön cam takarım ben bunu, arka top kes takarım. Ben bununla hani ön cam takılsa o rüzgarı kesersin o motorda. Sakin sakin kullanırım diyorsan
Böyle MT-07'yi de anlattım. <laughs> VFR'de MT-07'de.
he, o anda geçti. Onu ya hepsi biz şimdi niye böyle yapıyoruz aslında? Şimdi biz bindiğimiz motorlara anlatalım dedik. Hani çevremizdeki motorları anlatalım.
Ya şey değil. Kaliperi bu kadar, pistonu şöyle değil. Kullanım hissiyatı sana olandan bana ne şeyin çapından, diskinin çapından bana ne?
Ya ön fren ya şimdi açık konuşayım. Ben izliyorum şimdi bir motor alacağım, izliyorum. Bakıyorum. Adam
Bana hissiyatını söylesin. Yoldaki durumunu söylesin bana.
bak şimdi ben hep ne bekliyorum biliyor musun? Nereye arıyorum biliyor musun? Anlatır adam. Ön disk şu kadar yapmış. Ya aga anlamıyorum zaten ne anlatıyorsun?
Ya yakıtını söyle bana. Kullanım hissiyatını söyle.
Duruyor mu onu söyle. Bana çobanca söyle bu işi abi.
Ha, duruyor mu? Hissiyatını söyle yani.
Arkadaşlar bu motor duruyor de. Ya da bu motor biraz zor duruyor de.
İyi gidiyor de. Viraj alıyor diyor, almıyor de.
İyi gidiyor de. Viraj oluyor de almıyor. De, yok işte ne bileyim arkadaş. Ya ağır, şu kadar ağır bak elimle götürürken böyle oluyor arkadaşlar.
Ağırlığından bahset. Rahat mı değil mi? Aynen.
Şöyle ya bana bunları anlat abi. Bana net sinyal var. Ya bana ne abi?
Net sinyal 3 kuruş her yerde var. Net sinyal.
Yani ne sinyal var? Bana ne ya? Hatta ne sinyal olmasın aga.
Net sinyal.
Motorda çok pahalı kırarsın ağlarsın.
Çin'de led sinyaller çok ileride led teknolojisi.
Tabii.
Oradan 10 liraya alıp takarsınız.
Şimdi LED'ini anlatıyor. Yok şu. Ya tam kimi insan bunu seviyor da ben açık konuşayım. Ben o kadar insan tanıyorum. Çevremizde motor bir insan var. %90'ı motorun kullanımını seviyor abi. LED'ini sevmiyor abi adam.
Tabii canım.
Umurunda değil adam. Ne için aldım? LED sinyali var diye aldım diyen bir adam ben görmedim.
<laughs> Ben de durdum.
Yani yok yani. Bunu diyen bir adam ya yok, yok.
Led sinyaline vururdum ben bunu.
Xenon far var benimkinde. Ben böyle bir adam görmedim abi. Xenon far var benimkinde. LED'im var benim.
Takacağız ya ama orayı sök falan bir sürü işlem ben.
Yok ben xenon takmaya düşündüm. Ben xenon daha hani beyaz bana daha çok kırık gösteriyor. Sarı daha iyi görüyorum ben.
Evet sarı daha.
Sarı da daha iyi gördüğüm için sarıyı kullanıyorum yani.
Ya ben Multistrada kullanınca böyle önündekine selektör atayım diye yani. Yok, çekilmiyorlar abi.
Yani bir şimşek şak şak şak.
<laughs> İçinden geçmektense adam bir kenara çekilsin.
Hani hep hani bundan sonra inşallah video çekeceğiz böyle. Biz ilk defa konuşuyoruz videolarda böyle oturduk. Tabi bu şimdi bakmayın biz burada arkada havuz, ev falan kiraladık ve buraya işte iki gece 2200 TL.
Normalde muhabbet ediyorduk ayrıca. Şey yapmayın diye söylüyor yani. Duruyor. Ev duruyor işte arada senede bir kere de gelsek dursun ne yapalım yani.
Yani duruyor, duruyor. Bizim böyle ev durmuş olsa ben de Multistrada biliyordum aga. DL1000'e değil.
Tamam gene fakirleştim.
<laughs>
Gene fakir fakir.